Sonbaharın hüzünlü yaprakları. Şu hale bakar mısınız? O yeşilim yapraklar ne hale gelmiş.
Çiçekle devrilmiş ne?
Oo. Fasulye çomakları toplanmış, gübreler gelmiş. Çiçeklerimiz de harika harika büyümüşler, açmışlar.
Gel. Gel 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 gel.
Yağmura doymuşlar.
Tamam öyle kalabilirsin.
Mantarları topladınız geldiniz ha?
Necla hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
<laughs> Ancak çekim yapıyor herhalde.
Bunlar yeşil kalabilmiş. Sarı ile yeşil uyumu hoş. Şurada gizlenen domateslerimiz bakalım ne alemde.
Suyun yüzüne koyuyorsun.
Ya niye böyle saçma?
O bu içinde yaprak varsa rüzgarla.
Ee, koruma altına alınmış. Bakalım.
Ayakkabı, ayakkabı.
Vaktine erip de yiyebilecek miyiz bunları da?
Hadi.
Eve gideceğiz zaten. Ne basıp
Bugün hasılatımız. Kanlıca mantarlarımız. Poşet poşet topladık. Nar mı getirdin? <laughs>
Ha, koy. Nerede ayakkabın? Gideriz sonra.
Onları almayacağım.
Ne yapacağım orada?
Hoş geldin.
Güzel mi istiyorsun?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Hemen gideceğiz mi?
Manzara güzel.
Evet.
Yağmura doymuş toprak.
Dolmam varmış.
İyi seyirler.